Merhaba arkadaşlar, Futbol Geyikleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir kanalımız. Bize destek vermenizi, abone olmanızı ve videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz. Futbol Geyikleri işte futbolla alakalı şeyler paylaşılacak bu kanalda. Bugün Galatasaray Bodo Glimt maç sonrası değerlendirmesi yapacağız. Fenerbahçe, Stuttgart ve Samsunspor Dinamo Kiev maçıyla alakalı da analiz, işte düşüncelerimizi paylaşacağız. Yani kısa bir video olacak. Dün akşam Galatasaray gerçekten gözlerimizin pasını sildi diyebiliriz. Yani özlediğimiz Galatasaray sahadaydı. Yani Osimhen yani gerçekten bu takım için ne kadar önemli olduğunu gerçekten bize gösterdi. Hatta Okan Buruk'un da dediği gibi belki de Galatasaray Osimhen'e yani 75 milyon euro verdi ama belki de yani ucuza geldi yani bize. Öyle bir durum oldu dün. Yani Liverpool maçında yaptıkları ve Bodo Glimt maçında dün sergilediği futbol yani sahanın her yerinde, hücumda sahanın her yerinde basıyor, pres yapıyor. Yani savunmanın, rakip savunmanın eli ayağı birbirine dolaştı yani. Öyle bir oyun oynadı dün. Yani gerçekten hani hayran bıraktı yani. Yani Avrupa'dan bile izleyenler mesela Bayern Münih taraftarını bile, ne bileyim Barcelona, Real Madrid taraftarı bile ya bu Osimhen bizde oynasın hissi oluşmuştur yani. Gerçekten öyle bir futbol sergiledi. Keza Leroy Sané yani yeni Zaha vakası mı dedik ama yani Leroy Sané dün akşam yani gerçekten bize Bayern Münih'teki, Manchester City'deki halini gösterdi yani. Özellikle o rakibin direkten dönen topundan sonra aldı sağdan, yardırdı gitti yani sağ kanatta. Lokomotif şekilde yardırdı gitti. Osimhen'e falan verdi. Osimhen atamadı. Ama bunlar çok değerli hareketler. Yani Leroy Sané'yi ve Osimhen'i ben dün ayrı bir yere koyarım. Lemina dün çok güzel oynadı. Gerçekten. Asistiyle falan. Hani rakibi bozma konusunda gerçekten Torreira ile birlikte Lemina ayrı yere koyulacak oyuncular. Yunus iyiydi keza. Dün yani çoğu, yani herkes iyiydi yani. Bir tek Barış Alper konusunda yani kaç haftadır böyle bir sallanıyor. Maaş konusu falan gündemde. Yani o maaş olayları, o antrenman çıkmama olaylarından sonra Barış Alper artık eski Barış Alper değil. Yani tahminimce devre arası gönderilebilir, yerine yeni bir oyuncu gelebilir yani.
Onun haricinde ben yani Galatasaray'ın oyununu beğendim. Yani Avrupa'da yenemiyor kimseyi bir algısı vardı. Hani Edirne'nin dışına çıkınca Galatasaray yani şey oluyor, hani yabancı hakem olunca falan gibi böyle geyikler vardı. Ama yani Galatasaray özellikle Liverpool ve Bodo Glimt, dünkü Bodo Glimt maçından sonra gerçekten yani başka bir seviyeye geldi. Bunu devam ettirebilirsek, ki ben ettirebileceğimizi düşünüyorum. Ajax deplasmanı, Union Saint-Gilloise içeride ve Monaco deplasmanı, bu 3 maç yani kazanılmayacak maçlar değil yani. Yenilmeyecek rakipler değil. Yani buradan ben 9 puan çıkma olasılığını yüksek görüyorum. Yani bu 3 maçtan da 9 puanı çıkartırsak yani neden ilk 8 olmasın? Yani son 2 maça ilk 8 umuduyla gireriz ki son 2 maç gerçekten zor 2 maç. Yani bu 3 maçı kazanırsak 10 kaç oluyor? 6, 12, 15 oluyor. 15 puanla yani son 2 maçı 15 puanla girmek demek ilk 8 umudu demek. Neden olmasın? Yani ben dünkü oyunu gördükten sonra ve bunun Osimhen ve Leroy Sané'ye bir sakatlık, bir kaza bela olmazsa eğer ben ilk 8'i uzak görmüyorum yani. İlk 8 ulaşılabilecek bir hayal olarak, ulaşılabilecek bir hedef olarak görüyorum. Beni bir Türk taraftar olarak yani gerçekten gururlandırdı Galatasaray'ın dünkü oyunu. Yani gerçekten gururlandım. Yani bir de bir korku vardı. Hani kendine denk ve kendinden daha aşağı takımlara karşı oynayamıyor Galatasaray gibi bir algı vardı. Onu da yıkmış oldu. Bir farklı bir oyuna geçti Galatasaray. Topu rakibe veriyor, alanı kapatıyor, kontraya çıkıyor. Yani oyunu değiştirdi. Frankfurt maçından sonra Galatasaray Avrupa'daki oyununu değiştirdi. Okan Buruk ders çıkardı. Önemli olan da bu ders çıkarmak. Yani bir oyunda bir değişim görüyorum ben. Bunu olumlu görüyorum ve bu şekilde devam edersek Galatasaray'ın ilk 8'i göreceğini düşünüyorum. Fenerbahçe maçına geçersek Fenerbahçe'de şu an böyle bir dalgalı deniz durumu var. Başkan değişti, teknik direktör değişti, oyuncular neye uğradığını şaşırdı yani. Özellikle yani son Karagümrük maçını izledim. Fenerbahçe kazandı ama yani çok zor kazandı, çok zorlandı. Hani o maç berabere de bitebilirdi. Öyle bir maçtı yani.
Ben Stuttgart'ın son maçlarını kazandığını göz önünde bulunduruyorum. Formda bir takım. Yani bu akşam Fenerbahçe'yi çok zor bir maç bekliyor. Ben 2-1, 3-1 gibi bir skor olacağını ve Stuttgart'ın kazanacağını düşünüyorum. İnşallah ben yanılırım. İnşallah Fenerbahçe kazanır. İnşallah bu Fenerbahçe'nin çıkış maçı olur. Ama hani ben şöyle söyleyeyim, Tedesco'yu beğenmiyorum. Tedesco'nun sağ kenarında duruşunu beğenmiyorum. Bir ağırlığı yok. Bence Fenerbahçe'nin ağırlığını kaldırabilecek bir teknik direktör değil. Stuttgart'ın da iyi bir takım olduğunu göz önünde bulundurursak 2-1, 3-1 gibi bir skorla Stuttgart'ın kazanacağını düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'de iyi oyuncular var. Skriniar'ı çok beğeniyorum. Archie Brown'u beğeniyorum. Son maçlarda biraz dalgalandı ama beğeniyorum. Oosterwolde'yi beğeniyorum. İsmail'i beğeniyorum. İyi bir ön libero bence. Yani Alvarez iyi gibi gözüküyor şu anlık. Kerem iyi bir futbolcu keza. Yani Asensio tartışmaya gerek yok. Talisca, En-Nesyri, yani bunlar iyi oyuncular. Evet ama Fenerbahçe henüz bir takım değil. Yani belli bir taktiği, bir şeyi yok. Yani ilk 11'inde daha böyle tam sayamadığımız bir takım Fenerbahçe şu anda. Yani Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyorum. Ülke puanına ihtiyacımız var. Fenerbahçe iyi bir takım ama takım değil. Öyle söyleyeyim yani. Bu benim düşüncem tabii. Siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Samsunspor maçına gelecek olursak, Samsunspor iyi bir takım. Takım olmuş bir takım. Yani kalitesi tabii ki Fenerbahçe ile Galatasaray'la ölçüşülebilecek bir kalite değil. Ama kendi kalitelerinde bir şey oynamaya çalışan bir takım Samsunspor. Geçen sene 3. oldular. Bir şey oynamaya çalışıyorlar. Konferans Ligi'nde ilk maçları keza iyiydi. Yani beğeniyorum. Oyun tarzlarını beğeniyorum Samsunspor'un. Teknik direktörünü beğeniyorum. Kazanmasını istiyorum Samsunspor'un ama o maçta berabere bitecek gibi. 1-1 gibi bir skorla berabere bitecek gibi düşünüyorum. İnşallah Samsunspor kazanır. Yani bu skor tahminlerinde yanılmayı gerçekten çok istiyorum. Ben Dinamo Kiev karşısında beraberliğin de iyi bir skor olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe ve Samsunspor'a da başarılar diliyorum. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Görüş ve önerilerinizi de benimle paylaşırsanız kanalın gelişmesi açısından iyi olur. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.